İkinci senaryomuzda ise toplam 4 tane sorumuz bulunmakta. Hemen bu 4 soruyla başlayalım. Birinci soru. Birbiri içinde çözülmeyen P, R ve S sıvıları aynı kabın içine konulduğunda şekildeki görüntü oluşmuştur. Bu maddelerin özellikleri tabloda verilmiştir. Buna göre boş yere yazılabilecek değerler ne olabilir? Nedenini açıklayalım. Burada S'nin yoğunluğu en fazla arkadaşlar. Bizim yoğunluğumuz ne eşitti? Kütle bölü hacim eşitti. Burası 40 bölü 10 4. P'nin hacmi 4. R'nin, özür diliyorum. Şunu yanlış yere yazdım. Hemen değiştirelim. Şöyle değiştiriyorum. P'nin hacmi 4'müş. R'nin hacmi, evet, P'nin yoğunluğu 40 bölü 10 4. P'nin yoğunluğu 4 ise arkadaşlar R'nin yoğunluğu 4'ten küçük olmak zorunda. S'nin yoğunluğu da 5'ten büyük olmak zorunda. R'nin yoğunluğu 4'ten küçük olacaksa arkadaşlar burası demek ki 10'dan büyük bir sayı olması gerekiyor. Örneğin 11, 12, 13 bu şekilde arkadaşlar devam edebilir. Gelelim S'ye. S maddemizin yoğunluğu da ise arkadaşlar 4'ten büyük olmak zorunda. Eğer buradaki kütlemiz 40 olursa arkadaşlar 4 olur. Buradaki kütlemiz 40'tan büyük olmak zorunda. 41, 42, 43, 44 şeklinde devam edebilir. Evet, buna göre arkadaşlar R'nin hacmi 10'dan büyük olmak zorunda. S'nin kütlesi ise 40'tan büyük olmak zorunda. Bu şekilde de not alabilirsiniz. Diğer soruyla devam edelim. İkinci soru. Birbiri içinde çözülmeyen A ve B sıvıları ile P ve R katılarına ait kütle ve hacim grafikleri verilmiştir. Buna göre bu maddelerin yoğunluklarını hesaplayarak aynı kaba konduklarında oluşacak görüntüyü çizelim. Evet, buna göre A maddesinin kütlesi 20, 20, hacmi de 4, 20 bölü 4. A'nın yoğunluğu arkadaşlar 5'tir. B'ye bakalım. B'nin kütlesi 10, kütle bölü hacim yoğunluktu. Hacmi 5, B'nin yoğunluğu 2. P'ye bakalım. P'nin kütlesi 30, 30 bölü 3, P'nin yoğunluğu 10 ve en son R, R'nin kütlesi 30, R'nin hacmi 10, 30 bölü 10 3'tür. Buradaki yoğunluklarına baktığımız zaman arkadaşlar yoğunluğu en büyük olan hangisi? Buradaki yoğunluğu en büyük olan 10, yani P. P'nin yoğunluğu büyüktür. 5 A'ydı. A'nın yoğunluğu büyük 3 R'ydi. Ve en küçüğümüz de buradaki B olacaktır. Buna göre aynı kaba konduktaki oluşan görüntüyü istiyor arkadaşlar. Hemen şöyle kaydırıp basit bir çizim yapalım. Şöyle kabımızı çizdiğimizi düşünelim. Burada P'nin yoğunluğu en az olduğu için arkadaşlar P en altta olması gerekiyor. En fazla olduğu için P'nin yoğunluğu en altta. P'nin üzerinde A, A'nın üzerinde R ve R'nin üzerinde de B olacaktır. B'nin yoğunluğu en az olduğu için en üstte olmak zorunda. Üçüncü soru, aşağıdaki tabloda binalarda ısı yalıtımı için kullanılan malzemelerin bazılarına ait özellikler verilmiştir. Buna göre bir binanın ısı yalıtımında tavan ve dış duvarlar için ayrı ayrı kullanılacak en uygun malzemeleri belirleyerek nedenini açıklayalım. Evet, burada seçerken arkadaşlar tavan için seçeceğimiz maddenin arkadaşlar uzun ömürlü olması gerekiyor. Bir de yanmaması gerekiyor. Onun için en uygun olan arkadaşlar cam yünü ve yanma özelliği zor alev alan cam yünü seçilebilir. Dış cephe için ise arkadaşlar yine uzun ömürlü olması için ve alev almaması için taş yünü seçilebilir. Dördüncü soru, bir öğrencinin ses konusu ile ilgili kurduğu hipotezler aşağıda verilmiştir. Öğrenci bu hipotezleri test etmek için aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. Buna göre öğrencinin her bir hipotezi test etmek için kullanması gereken düzenekleri belirleyerek hangi hipotezin doğruluğunu açıklayalım. Evet, birinci hipotezimize bakalım. Ses maddesel bir ortam olmadan yayılmaz. Evet, burada maddesel ortam olmayan arkadaşlar, hava olmayan L düzeneği. Evet, birinci hipotez L düzeneği. Evet, bu düzenekte maddesel ortam olmadığı için hipotez doğrulanır. Evet, ikinci hipotezimize bakalım. İkinci hipotezde tanecikler arasında boşluk arttıkça sesin sürati artar. Boşluğun artması, yani su mu hava mı olacak arkadaşlar burada? Sudaki tanecikler arasındaki boşluk daha fazla olduğu için ikinci düzenekte. Evet, burada birinci düzeneğimizi ispatlarken arkadaşlar önce K ile L'yi birlikte yaptığımızı düşünelim. K'da hava olduğu için sesin yayılımı olacaktır ama L'de olmayacaktır ve hipotezimiz doğrulanacaktır. İkinci düzenekte ise, ikinci hipotezimizde ise K ve M ile bu testi sağlayabiliriz. M düzeneğinde daha hızlı olduğu doğrulanır. Çünkü su ve havanın taneciklerini karşılaştırdığınız zaman arkadaşlar suyun tanecikleri arasındaki boşluğun daha fazla olduğunu görebilirsiniz. Üçüncü hipotezimize bakalım. Bir kaynaktan çıkan sesin farklı işitilmesinde sesin yayıldığı ortamın etkisi vardır hipotezine bakalım. Üçüncü hipotezimiz ise yine K ve M ile bunu test edebiliriz. Her ikisinde de ses farklı şekilde duyulduğu için arkadaşlar hipotezimiz doğrulanmış olur. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.